Biliyorum bu anlatacaklarım size inanılmaz gelecek. Uzun süredir içimde bazı gerçeklerle yaşamak zorunda kaldım. Ve bu gerçekleri açıklamak için de yeterince düşündüm. Anlatacaklarım gelininiz Ayşe ve Kerem'le ilgili.
Kerem?
Ayşe.
Sürpriz! Kerem, nasıl? Beğendin mi sürprizimi? Ya odamdaki kuğu desenini görünce dayanamadım. Yeni tişörtlerimizin teması için kuğuyu seçtim. Hoşuna gider diye düşündüm.
Sağ olun. <laughs> Evet, gördüm. Emeği geçenlere sağ olun.
Beğendiniz mi Kerem Bey?
Hı hı.
Ayşe Hanım bakın size de yaptık. Giysenize hadi.
Aa, tüh. Ayşe sen bozuldun değil mi sana haber vermedik diye? Haklısın aslında. Ya çok ani gelişti. Yoksa mutlaka haber verirdik tabii. Ya ama yapma, bozulma o kadar. Bir dahaki sefere senin aklına gelir sürpriz yapmak. Biz de sana yardım ederiz, söz. Neyse, o zaman bir selfie, değil mi? Hadi toplanalım.
Çekeyim ben.
Toplanın. Hadi bakalım.
Ayşe.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?